Turkcell 30 yıllık tarihinde hep Türkiye'nin dijital dönüşümünün lokomotifi olmuş. İlk Alo'dan, ilk SMS'e, ilk MMS'e, ilk roaming'e, ilk mobil ödemeye kadar ve Türkiye'de lokomotif olma görevini devam ettirecek. Türkiye'de ilk 5G sinyalinden tutun, geldiği zaman ilk 5G, en iyi, en kaliteli 5G sinyalini de tabii ki Turkcell verecek. Biz Turkcell olarak 2024 yılında yatırımlarımıza tam gaz devam ediyoruz. Özellikle veri merkezi yatırımlarımızı ve güneş enerjisi santralleri, güneş enerjisi, güneş tarlaları yatırımlarımıza devam ediyoruz. 240 milyon dolarlık bir yatırım bütçemizle 300 megawattlık bir güneş enerjisi tarlası kuracağız. Ve hedefimiz 2026 yılına geldiğinde enerjimizin %65'ini kendimizin üretmesi. Ama hepsini de yenilenebilir enerji olarak üretebilmek istiyoruz. Bu bağlamda baktığınız zaman dünyada hem çevreci hem de en yüksek teknoloji veren ender operatörlerden birisi olacağız. Tabii ki her aldığımız güneş panellerindeki aldığımız panellerin hepsi yerli malı belgesi sahip paneller. Ve biz Turkcell olarak yerli malı işini kendi işimiz olarak görüyoruz. Yerli malı ürünlerini desteklemek, Türkiye'deki en önemli baz istasyonu üreticisinden, yerli malı baz istasyonu üreticisinin geçen bir hafta önce, yaklaşık 2 hafta önce Şile'de testini kendim bizatihi yaptım. Seviyorum böyle teknolojik şeylerle uğraşmayı. Ama biz her adım, her yaptığımız yeni çalışmayla birlikte diğer yerli olmayan üreticilerin ürünlerine yaklaşıyoruz. Bu bir uzun soluklu, bu bir maraton. Bir anda dünyanın en kaliteli baz istasyonunu, en iyi, en kaliteli santralini yapamazsınız. Ama yola başlamak bitirmenin yarısıdır. Biz artık yola başladık. 4G'den sonra inşallah 5G'de daha kaliteli ürünlerimiz, 6G'de belki dünyanın en kaliteli ürünlerini yapacak bir ülke olacağız. Çünkü biz Türkiye olarak yerli telekomünikasyon alet ve edevatı üretebilen bir ülke olduğumuzu kanıtladık. Şimdi bundan sonra artık kalitenin artması gerekiyor.
Nasıl gidiyor?
Bu sene biz hedef koyduk. 8 ton teknoatık toplayacağız. Bizim bütün bayilerimizde kutularımız var ve bayilerimizle beraber bu teknoatıkları toplayıp dönüşüme gönderiyoruz. Dediğim gibi biz uluslararası sınıflandırmalara göre karbon emisyonunda A notunu alan Türkiye'deki tek operatörüz. 22 bin şirket tarafından analiz edilip 353'ü ancak bu notu alabiliyor. O 353 şirketten bir tanesiyiz. Çünkü biz çevremizi, doğamızı ve gezegenimizi seviyoruz. Şimdi Türkiye'de birçok yerli üretim var. Ondan dolayı biz bu yerli üretimleri destekleme anlamında katkılarımız olacaktır. Kanallarımıza, bayilerimize bu telefonlar satılacaktır ama kendimiz bir operatör olarak böyle bir dünyaya girmek istemiyoruz. Ama yerli üretim olan her türlü telefon, baz istasyonu, akü veya ne bileyim switch, her türlü teknolojik aletle varız ve desteklemeye de devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir durum var. Her 18 ayda bir yeni bir release çıkar ama her 10 yılda bir teknolojinin ismi sayısı değişir. 4'ten 5'e. 2010'da 4G çıkmıştı, 2020'de 5G çıktı ve 2016'nın sonunda, 2026'nın sonunda da 5.5G teknolojisi gelecek. 5G, 5G Advanced denilen daha ileri seviyedeki bir hem kullanım seviyelerinin arttığı hem throughput'ların yani hızların arttığı bir teknoloji. Biz bu anlamda Türkiye olarak hep şanslıyız. 4G'de de 4G'nin en iyisini Türkiye yaşadı. Aynı zamanda Türkiye 5G'nin de 2026 yılında en iyisini yaşayacak. Hem hız anlamında hem de uçtan uca gecikme anlamında. Ve aynı zamanda teknoloji oturduğu için de maliyetleri de, ürün maliyetlerinin de düşmesini bekliyoruz. Bu da bir anlamda başka bir pozitif etkisi olacak bunda.